Arkadaşlar benim yeni sürprizim var.
Yeni sürprizin neymiş? Scooter mı? Hadi sür bakalım, nasıl sürüyorsun bir görelim ya. Of, sür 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 anneciğim sür. Yavaş. Heh. Sür annem sür. Çok güzel. Ya dışarıda çıkamıyoruz değil mi Ertuğrul? O yüzden evde kaldığımız için scooter'ımızı evde sürüyoruz. Çünkü canımız çok sıkılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Dışarıda kötü mikroplar var. O yüzden biz çıkmıyoruz. Sizler de dışarı çıkmayın arkadaşlar.
Aa,
Ertuğrul yine Şimşek McQueen ve arkadaşlarıyla oynamaya başladı. Ve en çok sevdiği scooter'ı ortaya çıktı. Ertuğrul, bakıyorum da Şimşek McQueen'lerin hepsini yine toplamışsın. Ne yapıyorsun onlarla?
açıyorum.
Açıyor musun?
Hı.
Hadi göster bakalım. McQueen'leri tanıştırsana, bak ne zamandır görmüyordu scooter McQueen'i McQueen.
Aa, kapandı.
<laughs> Kapandı mı? E açamamışsın demek ki. İki tane var ya anneciğim ondan. Aferin. Şimdi hadi McQueen'i bul oradan. Hoppa. McQueen nerede?
Aa,
Evet, o küçük otobüsün. Hadi McQueen'i bul. Tanıştır bakalım scooter'ınla. Oradaki McQueen'i görsün. Kendi resmini bir görsün. Of ya. McQueen çok afilli. Şuna bakın. McQueen McQueen'i gördü. <laughs> Ertuğrul bu ne ya böyle? Evet, çok güzel. Baksana şu direksiyonun olduğu kısımda da bir şeyler var herhalde yazılar. Ne var burada bir göstersene. Hı.
metre var.
Nerede Mater ya? Görmüyorum ben. O Mater mi yoksa?
Bak, burada metre var.
Bakayım.
Bak, burada metre var. Burada metre, bak, burada metre var.
Nerede? Nerede? Görmüyorum. Ha, orada Mater var.
Burada metre var.
Kalp var. Bak şurada bir kalp işareti var.
Bak, burada metre var.
Ha.
Burada metre var.
Evet, başka.
Burada metre var.
Ya bu Şimşek McQueen'in bu Şimşek McQueen'in scooter'ı mı yoksa Mater'ın scooter'ı mı?
Burada metre var. Burada metre var.
Ben anlamadım ya.
Burada metre var.
Daha çok Mater fotoğrafı var.
Bak, burada metre var.
Tamam anneciğim, gösterdin onları. Ama ben anlamadığım şey şu. Sen neden bilmiyorsun buna? Hadi bir bin de görelim. Şöyle bir salonda tur at ya. Hadi şu salonun bir tozunu attır anneciğim. Haydi.
Bunların üstünden
Onun üstünden geç hadi. Bu yarışı senin kazanman lazım. Of. Nasıl geçtin ya?
arabanın
Araba sıkıştı. Kurtar onu oradan. Tamam. <laughs> Ertuğrul. Ertuğrul. Ya ama yazık ya arabalara.
arabanın
Gözleri açık olur tabii.
Ben de gideceğiz.
Ama öyle yapma bence ya Ertuğrul. Yazık olur arabalarına. Kırılırsa ne olacak?
Orası zaten
Ya kırılabilirler. Ertuğrul bir de Mack tırını tanıştır bakalım.
Mektup.
Mack tır şu skuterını taşıyabilir mi? Merak ediyorum ben. Taşır mı? Skuturu üstüne koyunca taşır mı? Ee, çok büyük değil mi? Taşıyamaz. Sadece küçük McQueen'leri taşıyabilir.
Ay.
Ama düzgünce koy. Bence önce şey, ha evet önce üsttekileri koymak lazım. Doğru. Aferin, doğru yapıyorsun. Hadi şimdi önce üsttekileri yerleştir. Evet.
İkinci nerede?
McQueen'cik arkada kaldı bak şurada. McQueen'ciyi de yerleştirelim. Bak sonra Houston Hornet'ı yerleştirelim Ertuğrul. Houston Hornet ops düştü.
Bana geldi.
Bak Mater'ı da onlardan ayırmayalım Ertuğrul. Mater'ı da onlarla birleştirelim.
Bak.
Zaten Mater da burada vardı. Bak neredeydi görelim bakalım. Nerede nerede? Heh, heh. Tamam. En iyi arkadaşı zaten McQueen'in değil mi?
Evet.
Tamam. Başka neyi koyalım?
Bir tane daha mektup.
Şu yarışçılara koyalım, ne dersin?
Tamam.
Hadi bu yarışçıları da koy. Bence üst o kadar yeter.
Hazır mı?
Üstü o kadar doldurmak çok çok oldu bence üstü. Orayı yukarı doğru kaldır. Hoppa. Biraz öne it. Kaldır, ondan sonra düzelt Ertuğrul. Heh. Şimdi üste koy. Tamam. Bak şu yarışçı bence orada fazla Ertuğrul. Onu al. Bak şurada bir tane yarışçı var ya, onu alabilirsin. Ters dönmüş, ters dönmüş bak üstte ters dönmüş yarışçı.
Aa, bir tane.
Görmedin mi? Heh, onu oradan çek bence. Sığmamış zaten. Öyle mi yaptın? <laughs> Tamam. Hadi başkalarına da bakalım.
Aa, bu da mektup.
Evet, orada da Mater'cıklar var.
O iyi.
Ya kaç tane Mater var ya, baksana. Bizim ev Mater doldu. Şurada bir sürü Mater var. Dur bakalım sayalım kaç tane varmış.
Ama saçım.
Bir, iki, say. Dur.
Bu da mektup var. Bu da mektup var. Bu da lastik var. Bu da mektup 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 var. Başka nerede mektup varmış?
Kaç tane Mater'cık saydın? Söyle bakalım.
Bu da bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı,
He. He. Evet. <laughs> Evet.
Altı. Şu en altta da yok mu Mater? Yok. Altı tane mi Mater var? Uf ya, bir tane mcQueen var. Altı tane neydi? Mater var ya.
Bak burada bir çocuk var. Burada bir çocuk.
Tamam tamam anladık. Mater'cıkları anladık. Tamam ya, Mater'cık daha çok.
Aa, kalamış.
Ertuğrul kaza olmuş ya. Nasıl bu kadar doldurdun kaşla göz arasında? Çok böyle gitmez bence bu araç. Yolda kaza yaparlar. Çok doldurmuşsun. Öyle gitmez ki. Bence Mac öyle gidemez.
Gidiyor. Gidiyor.
Nasıl bak gördün mü nasıl ses çıkartıyor? Gıcır diyor, yazık. Çok doldurdun hayvancağızı. <laughs> Hayvancık değil mi o?
Ama acıktı.
<laughs> Ertuğrul, ben harika kanatlara da küçük hayvancıklar diyorum ya.
Ablacığım.
O yüzden bunlara da öyle dedim herhalde, değil mi?
Aa, otobüsü bak.
<laughs> Allah'ım ya, otobüsü de ya istifledim, bu ne ya? Bu ne böyle şey mi olur? Yazık ya, yazık. Hadi bunları biraz düzelt bakalım. Böyle olmaz ama.
Aa, yok anne çıkmış.
Aşağıda çok az araba var. Aşağıya da koy. Aşağıya da doldur.
Bu da mı?
Doldur hadi. En son götürürüz.
Ya. Bunu da koyayım.
Ya hep üste koydun Ertuğrul, öyle gider mi hiç arabalar?
Azıcık.
Bence öyle gitmez.
Abi.
Bak düşecekler neredeyse. Yazık.
Aa, düşmedi.
Bak sen onları topla gel, ben sana bir hikaye anlatayım. Ne dersin? Bir hikaye kitabı okuyalım mı?
Ay çok çok.
Hadi hepiniz toplaşın gelin. Ben size şimdi hikaye kitabı okuyacağım.
Aşağısı çok doldu. Aşağısı çok doldu.
Arkadaşlar şimdi Ertuğrul McQueen'le beraber buraya gelecek.
Aç.
Hadi gelin sizlerle beraber bu hikaye kitabımızı okuyalım.
Aa, düştü.
Ne dersiniz?
Aa, düştü hepsi.
Ertuğrul sen daha gelememişsin. Hadi bekliyorum.
Hepsi düşmüş.
Tamam hadi gel, bekliyorum seni. Gel. Gel gel gel. Hadi o da dinlesin bizi. Şurayla biraz koyalım bak. Bunları şuraya koyalım, tamam mı? Hadi gel şu hikaye kitabını okuyalım. Bak şimdi Ertuğrul. Bak burada bir tane küçücük bir arkadaş varmış, gördün mü? O arkadaşın çok uykusu gelmiş. Annesi onu uyutmak istemiş. Hadi canım yatalım uyuyalım artık demiş. O da tamam anneciğim demiş. Ama annesi ona her gün hikaye kitabı okuyormuş. O da o hikaye kitaplarını dinleyip uykuya dalıyormuş. Ve her gün çok merak ediyormuş. Acaba annem bana bugün ne anlatacak diye. Acaba bakalım annesi ona ne anlatacak?
Sürpriz olsun demiş annesi. Bugün sana okuyacağım kitap sürpriz olsun. O da tamam anneciğim olsun demiş. Bu küçük kız annesi ona hikayeleri okurken çok güzel hayallere dalıyormuş. Öyle güzel yerlere gidiyormuş ki hayalinde. Bu yüzden annesinin sesinden hikaye dinlemeyi çok seviyormuş. Bir sürü kitapları varmış evlerinde. Ve ne diyor burada bakın? Her kitap yepyeni bir dünyanın kapılarını bize aralar. Meğer düşünecek, hayal edecek ne kadar da çok şey varmış. Kitapları okudukça bu güzel kız bunları anlıyormuş.
Aa.
Bak, hayalinde nerelere gitmiş bak bu kız. Bir ormana gitmiş. Kocaman bir ormanmış burası. Ormanda ağaçlar, yapraklar, çiçekler ve böcekler varmış.
Oo! Anne.
Evet, siz de dinleyin. Bak çoğu uyumuş, gördün mü ben onlara hikaye anlatırken Ertuğrul? Hepsi uyumuşlar bak. Hikaye çok güzel.
Aa, biraz kalmış.
Ve ormandaki böcekler, arılar, ağaç kakanlar, kelebekler ve bir sürü şeyi hayal ediyormuş bu tatlı kız. Sonra bir gün aha, sincapları da hayal etmiş. Kurumuş dalları, yaprakları, ondan sonra her şeyi hayal ediyormuş. Sonra annesi bu kıza canım sen meşe ağacını hiç biliyor musun diye soru sormuş. O anda kendine gelmiş ama iyice uykusu gelmiş ve kendini tatlı rüyalarda uyurken bulmuş. Bu masal da burada bitmiş. Her ne kadar Ertuğrul'a hem Ertuğrul'a odaklanmakla hem de bu kitabı okuyabilmekle biraz zorlansam da size böyle bir hikaye kitabı da anlatmak istedik. Bu masalın da burada sonuna geldik ve aynı zamanda videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri sev- seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.